Avrupa'daki C E O, kulüp C E O'ları diyelim, sportif direktörler diyelim, yöneticiler diyelim buna, kulüp başkanları şimdi bu tabloya bakar. Tehlike burada başlıyor Galatasaray'a. Hani bu güzel günde <laughs> ben ön e, sezilerim vardır. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'a üç, Bodo Glimt'e iki, bir de Liverpool'a atıyorsanız bu oyuncuyu Galatasaray'da tutabilmek kolay değil.
Aynen. Ee,
Kolay bir durum değil. Zorlanacak Galatasaray. Dursun Özbek'in bir açıklaması vardı başkanın. yetmiş beşe biz ucuz aldık diye. Yani istediğine şu performansla ki Galatasaray ilk sekize kalırsa bu daha da artar. Bonservis fiyatı.
aynen.
Ee, Osimhen şu anda Avrupa'nın aradığı bir santrafor. Yani Avrupalı bir takımlar e işte çok rahat, bak çok rahat Osimhen'e yüzde yüz yirmi beş arası verir.
Santrfor zaten kaç tane sayacağız ki hocam?
Yani Galatasaray yetmiş beşe almışsa Galatasaray'da eğer bu durum transfer gerçekleşecekse e, Galatasaray taraftarına mahcup olmamak için bir yüz yüz yirmi beş rahat ister. Bu performansla Osimhen. Şimdi lig maçlarına bakmaz Avrupalı. Lig maçlarında Türkiye'de ne olmuş, kim ka-, kaç gol atmış bakmaz. Ama Şampiyonlar Ligi C V'si böyle devam ettiği müddetçe Osimhen'in Galatasaray'la, e, Galatasaray'da kalabilmesi şu an bugün itibariyle çok güç görünüyor. Bunu demeden geçemeyeceğim. Çünkü bu performansta bir Avrupa kulübü sizi alır.